yüz kırk Journos benim de yer aldığım verilerinizin çalınması ile ilgili bir belgesel paylaştı. Ve Hacker Dede isimli kişinin yüz bir milyon vatandaşın verisini F on iki tuşuyla nasıl çaldığını gösterdiler. Anlattıkları benim bildiklerimle örtüşüyordu. Ancak bu şahısla ilgili eksik noktaları bu videoda anlatacağım. Kişisel verilerinizin çalındığı haberini dört sene önce yaptığımda Hacker Dede ve ekibinin sorumlu olduğunu yetkililere iletmiştim. C H P'li vekillere ilettim. Onlardan birisi olayı anlayınca konuyu araştırmak yerine benden bir vatandaşın verisini istedi. AK Partililer zaten duymak bile istemiyordu. Hacker Dede'nin olduğu Telegram gruplarına iyi niyetli başka hackerlar tarafından sızmıştım. Bu çocuk sağlık sistemlerinden Ö S Y M dahil her yerden veri çektiğini söylüyordu. Aylarca yetkilileri uyardım ve hiçbirinden adım gelmeyince verilerin sızdırılması haberini paylaştım. Ve Hacker Dede'nin tutuklanması yerine kişisel veri konusunda o ana kadar tutuklanan tek kişi ben oldum. Televizyonlarda hakkımda sayısız iftira atıldı. Bilişim uzmanı olarak gösterdikleri kişiler beni hedef gösterdi. Bakanlıklar yalanladı. Tüm Türkiye'ye hedef olarak ben gösterildim. Hapse atıldığımda devlet bahsettiğim açıkları kapatmaya başladı ve Ö S Y M ile E-Devlet'e çift taraflı koruma ilk kez o dönem getirildi. Ve hackerlar olayla ilgili dalga geçtiler. Gazetecilere, milletvekillerine kendi kişisel verilerini gönderdiler ve İbrahim haklı, biz sizin verilerinizi çaldık diye mesajlar gönderdiler. Mesela bu mesajda Hacker Dede'ye ait. Haberlerim sonrasında kapanan açıklar nedeniyle kızıyor. Serbest bırakılınca Telegram'a girdim, tüm yazılanları okudum. Hacker Dede'nin kazancının artmış olduğunu gördüm. Devlet sadece beni tutuklayarak aslında sistemlerin hem reklamını yapmış oldu hem de onlara cesaret kazandırdı. Hacker Dede ve ekibini takip etmeye devam ettim. Ta ki iki bin yirmi dört yılının Mart ayına kadar. yüz bir milyon vatandaşın verisinden daha değerli verileri çaldığından bahsediyordu. Belki hiçbir zaman bahsedemeyeceğim bir kurumla ilgiliydi. Ben de bunu görür görmez en yetkili isimlere ve Hakan Fidan'ın danışmanlarına ilettim. Onlara Hacker Dede'nin ne yaptığını anlayabilecek delilleri gönderdim ve Hacker Dede ile ilgili bildiğim tüm bilgileri yolladım. Yine yakalanamayacağını düşünmüştüm ancak bu sefer olaya MİT el attı.
Milli İstihbarat Teşkilatı yasa dışı yollarla ele geçirilen kişisel verileri örgütsel faaliyetlerde kullanan siber suç ağını çökertti.
Çok ciddi operasyonlar düzenledi ve hepsini bir gecede yakaladılar. Hacker Dede'nin gerçek isminin Muhammed olduğunu ihbar ettiğim yetkililer bana gönderdi. Ve şahsın yakalandıktan sonra ilk yaptığı şeyin tüm arkadaşlarını ihbar etmek olduğunu söylediler. Ben yıllarca bu adamın tutuklanması için çok uğraştım. Yetkililer zamanında anlasaydı belki bu veriler kadın cinayetlerinde kullanılmayacaktı, kız çocukları verisiyle şantaja uğramayacaktı. Ancak yetkililer sorunu çözmek yerine burada sorun var diyeni cezalandırdılar. Discord'u kapattığında tüm sorunlarını çözdüğünü sandıkları gibi. Bugüne kadar yanımda ne bir yetkili ne de bir gazeteci oldu. Sizlerin desteği sayesinde bunları bugüne kadar anlatabildim. O nedenle bu tür çalışmalarımı paylaşıp takip etmeniz yapacağım diğer işler için çok değerli.